Destek geldi ilk maç. Ne yapacağız bilmiyorum. Aferin lan sana A D C. Aferin lan sana. Güzel nick koymuş ama. Aferin lan sana. Gençler bana çok şey diyen oluyor. Neden abi hep aynı şampiyonları oynuyorsun? Neden oynuyorum onu söyleyeyim gençler. Ulan bura yüksek elo. En iyi oynadığın şampiyonu oynaman lazım. Öyle şu canım şu şampiyonu istiyor onu alayım onu alayım dersen burada kalamazsın, düşersin. Bu yüzden arkadaşlar hep genelde aynı şampiyonları oynuyorum. Yani en iyi oynadığım şampiyonları oynamaya çalışıyorum. İleride ilk ona girdikten sonra sıfırdan Challenger'a diye bir seri yapacağım. Orada istediğiniz şampiyonları oynarım. Kümelere bakalım gençler. Bizde iki Challenger, üç tane Master var. Karşıda bir, iki, üç Challenger, iki tane Diamond var. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Support bilmiyorum ama Kog'Maw varsa yanınızda A D C olarak bu Kog'Maw late game hero'su. Yani oyun uzadıkça güçlenecek. Kog'Maw varsa yanınızda pasif oynayıp farmınızı yapın. Zaten oyunun ilerisinde tak tak taşıyacaktır o yani. Çok iyi be. Çok iyi be. Helal lan. Zed çok güzel geldi. Adamın flash'ı yoktu zaten. Exhaust'ı da yoktu. Mükemmel bir şey oldu yani. Ya. Oğlum şifanı bana niye basmadın sen ya? Yok abi yine çöp takım geldi. Bana gelince çöp oynuyorlar ya. Bütün suçu bu adama atmak da olmaz tabi de. Takım olarak kötüydük yani. Kaç kaç kaç. Lan attı ultisini ya. İyi lan adamlar da sattı ha. Maokai ne vuruyor öyle? Oba Jhin. Helal olsun lan. Adam güzel oynadı.
Heh gençler bakın. Bu maç güzel bir maç. Full challenger. Bakın bu maçta şimdi babayı izleyin nasıl oynayacak. Elmas melmas geliyor, benim psikolojimi bozuyorlar ya. Oynayamıyorum onlarla. Baksana dokuz yüz yirmi iki L P adam, bu da birinciliği oynuyor. Flash biraz. Ah be. Sen ne yaptın ki? Kanki sen ne yaptın? Ölmeyeyim lan. Mouse dondu, bir şeyler oldu. Oğlum mouse dondu, bir şeyler oldu. Al lan. Salacaktım, salamadım ya. Sıkıntı bu maçta, kötü yine ya. İki lane de kötü. Abi ya gökyüzü az bir sağlam dur iki dakika ya. Ölme ya. Oğlum bir yeri toparlıyoruz, bir yer gidiyor ya. Düştü mü lan adam? Güzel. Taşırsa baba taşır ya. yedi iki beş. Güzel. Adamı baitledim orada. Beni keseceğini sandı ama. sekiz iki beş oldum lan. Şu an patlamaya hazır bir bombayım. İçi dolu. Girdiğime tek atarım. Geliyorum geliyorum. Geliyorum lan, hemen aldırmayın. Fightları zor. Aa adamsın beni çek.
Hadi abi geliyorum oraya. Ben dedim size patlamaya hazır bir bombayım. Ama bizim adamlar öldü. Kimi öldünüz? Neye öldünüz lan? Ananı satayım ya. Neye öldünüz hacı? Haha baba yine baitledi ya. Hep ben baitliyorum ya. <laughs> Kandırdım adamı. Oğlum çarpı niye ben adam attım ya? Smite yok. Adamı attım. Hacı bence dönelim buraya keselim. Aynen tamam. Bu sefer oldu işte. Bu güzel oldu. Helal. Gençler niye A D kastım? Takımda hasar yoktu. Hasarı ben vuracaktım. Pataküte pataküte vuruyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra tanka gideceğim. Çünkü takım toparlıyor yavaş yavaş. Ya abi Vayne öldü Taliyah ya. Baron'u kullanamadık. Geliyorum kafalarına vurma. Ölme reis. Ne yaptık lan biz? Ha bizimkiler inhibitor açıyor. İyi yaptık lan, iyi oldu iyi. Tamam güzel. Korktum bir an verdik kötü yaptık diye de. yedi yüz altmış vuruyorum, yedi yüz yedi yüz altmış vuruyorum, yedi yüz. Hacı biz burayı alırız. Ama ben böyle mal gibi girersem bok alırız. dörtte dört yaptı. beşte beş. Yine late'de sattık her zamanki gibi. Oğlum adam tek attı. Hadi lan Lucian. Hadi Lucian. Bitir oğlum. Ah be. Tamam tut, defle defle. Ah be.
Kestik abi, onu kestik de devamı. Şura şura gidiyor bak, şura gidiyor. Devamı yok. üçte üç bu sefer de Vayne'e verdi. Velkoz'u kestik. Gerisi yok. Hadi lan minyonlar. B attırma, B attırma. Abi B attırmasanız var ya, o minyonlar bitirirdi maçı ya. Vurun lan. Vurun lan. Vurun lan. Minyonlar. Oğlum bunlar niye vurmuyor? Bakta kaldılar. Yine yenileceğiz. Düşüyorum ya. Kötü oynuyorlar. Ben de hata yapıyorum da o kadar insanız, hata yapacağız. Hadi girmemiz lazım. Giriyoruz mu? Jax buradan oyunu bitiriyor Jax. Jax'ı kestik, buradan oyunu bitirdiler. G G. Abi sekiz yüz L P alan geliyor maçıma pitliyor ya. Düşüyoruz bugün.